Herkese merhaba. Bugün bana gelen soruları cevaplayacağız. Yani soru cevap videosu yapacağız. İlk soruyla başlayalım. İlk soru, en sevdiğin kişi neden Bangchan? Ee, bu aslında bayağı uzun bir soru. Yani Bangchan çok garip birisi. Yani garip derken iyi manada söylüyorum. Yani bir akım vardı ya hani, baba desek dönüp bakacak e, kişiler falan. Mesela ben abi desem cidden dönüp bakar çünkü tam o vibe var yani, merhametli birisi, yani çok merhametli. Nasıl söylesem gülüşü insanı sanki içini ısıtıyor. Acayip tatlı, merhametli, iyi birisi yani, anlıyor musunuz öyle. İkinci soru, en sevdiği renk. Ben aslında en sevdiğim renk gerçekten belli değil çünkü ben biraz kararsız bir insanım. Yeşil olabilir, mor olabilir, pembe olabilir, bu üçünden biri. Doğum günüm, e, doğum günüm ise yedi Şubat. En sevdiğin yemek. E, şimdi çok zor olacak çünkü <laughs> e, mantar diyeyim ya, evet mantar, soslu mantar. En sevdiğim fav arkadaşım dışarıda. Benim fav arkadaşım yok galiba. Hepsi normal birisi. Yani Yani fav arkadaşım böyle bakınca yok. Çünkü ya olsa olsa esmer olur. O da yani diğerlerinin biraz daha farklanıyor. Böyle yani o kadar fazla wow diyeceğim kadar değil. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk. Bunu zaten az önce dedim. Bir sonraki soru, en sevdiğin içecek. Zor soru. Kola diyebilirim, ayran diyebilirim. En sevdiğin spor voleybol net. En sevdiğin hayvan kedi. En sevdiğin mevsim kış. En sevdiğin YouTuber. Ha, çok zor. Bir dakika. İsm İsmo diyebilirim. Oha İsmo diye bir kanal var. İsmail. O. En sevdiğin dizi. Hayır, bu çok zor. Ben muhtemelen şu an izlediğim dizilerden demeyeceğim. Desem eğer Sahipsizler ve Eşref Rüya vardı. Olurdu. Ama ben şöyle diyeyim, çok küçüklüğümden beri e, fazla fazla dizi izliyorum. Yani daha okuma yazmayı bilmeden ben dizi izliyordum. Daha okula gitmiyordum. Ben dizi izliyordum babaannemle geceleri. O zamanlar Ufak Tefek Cinayetler diye bir dizi vardı. Muhtemelen o ya. En sevdiğim çiçek. Ee, çoğu kadın çiçek sever ama ben nefret ediyorum yani. Neden? Çünkü çiçek çiçek demek e, toprak demek, toprak demek toz, toz demek. Aynı şekilde böcek demek. Yani kirlilik. Yani hiç sevmiyorum. Kokusu da bana hiç güzel gelmiyor hiçbir çiçeğin. Ama böyle demek istesem menekşe derim muhtemelen. En sevdiğin tatlı. Yani tatlı fazla nadir, yani tatlı yerim. O kadar yani wow diyecek kadar değil ama brownie olabilir belki.
Sonra diğer sorulara geçelim. Elmoş'um sormuş. Sevgilin var mı? Elmoş'um yok. Yani olmasını da istemem şu an yani. Bu yaşta sevgili ee, <laughs> doğru bulmuyorum. Burcu ne? Kova. Burcumu da çok seviyorum. Boyun kaç? bir yetmiş. Hiç kimse inanmıyor ama bir yetmiş. İkinci adım var mı? Varsa ne? Aslında zaten bu benim ikinci adım. Heniş. Benim gerçek adım Hanife zaten. Beni seviyor musun? Tabii ki de çok seviyorum aşkım, bebeğim. Sonra geçelim diğer soruya. En sevdiğin çiçek. Aynı şekilde dediğim gibi ben çiçekleri sevmiyorum. Sevsem zaten bunu söylerdim. Ama illa bir seçmek zorunda olsaydım menekşe derdim. Bir ay boyunca en sevmediğin yemeği yemek, yemeği yemek mi yoksa bir gün boyunca böcek yemek mi? Ah, şöyle diyeyim. En sevmediğim yemeği ben de bilmiyorum. Çünkü o kadar fazla var ki yani Azerbaycan mutfağında bir sürü yemek tanıyorum ve ben onların gerçekten çoğunu sevmiyorum. Çünkü ne bileyim et, eti ne bileyim kaynatıyorlar, böyle garip ha- hale salıyorlar. İçinde ne bileyim garip solucanımsı şeyler falan oluyor. Nefret ediyorum. Ama bir şey var ki o da bir yemek. Böcek yemek değil, buradan Orkun Işıtmak'a selam <laughs> olsun. Böcek yemem ben bir kere yani bir gün boyunca düşünsenize, onun yerine belki sabah bir tane, öğlen bir tane, akşam bir tane diyet yapmış olurum. Öyle olsa yerim. Ama her öğün ne bileyim bir tabak falan böcek yemem. O yüzden de bir ay boyunca en sevmediğim yemek. Çünkü o da bir yemek. Sorular bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Başka sorunuz, sorularınız varsa da aşağıda yorumlar kısmında bırakmayı unutmayın. Bye.